En-el Hak, tek bir cümle adeta bir mühür gibi. Yüzyılların ardından günümüze kadar geldi. İlk defa bu sır bu kadar açık bir şekilde halka ifşa edilmiştir. Bu sır hiçbir zaman dergahların dışına taşmamış, taşmamasına da özen gösterilmiştir. Çünkü bu sır tek bir sözle halka açıklandığında anlaşılması mümkün olmayan bir bilgidir. Biliyorsunuz hak Allah'ın diğer adıdır. En-el Hak da ben Allah'ım anlamına gelir. Bu bilginin derinlerine nüfuz edebilmek ve ne anlatmak istediğini kavrayabilmek için inisiyasyondaki o büyük zincirin bir halkası olmak gerekir. Hallac-ı Mansur'un bu sırrı açıklaması aslında o devrin halkı için değil, ahir zamanı yaşayan bu devrin halkı içindir. Hallac-ı Mansur o dönemde bu sırrı bu şekilde açıklamamış olsaydı, o devirden bu devire kadar bu sır üzerinde bu kadar büyük araştırmalar yapılmayacaktı. Bu nedenle Hallac-ı Mansur'a bu sırrı o devirde açıkladığı için çok şeyler borçluyuz. Şu anda biz hala tek bir cümleye sıkıştırılmış olan bu sırrın mahiyetine ulaşmaya, derinliklerine inmeye çalışıyoruz. Hallac-ı Mansur tek bir cümleyle kuantum düşüncesinin başlangıcını oluşturmuştu. En-el Hak sözü bilimsel bir ifadeyi de içermektedir. Parça bütüne aittir ve bütünün bilgisini taşır. Tüm kainat insanın içinde, insan da o kainatın içindedir. Bu sözler kuantum biliminin bugün ortaya koyduğu felsefi düşünce ile örtüşen bir kelamdır. Elini ateşe sokan kişinin yandığında can havliyle yandım, ateş oldum demesi nasıl mecazi bir hakikati ifade ediyorsa, bu söz söyleyenin gerçekten ateşte olduğunu göstermiyorsa, En-el Hak sözü de böyle bir mecazi idraktır. Kulun kendi fiil ve davranışlarını görmez olup kendinde olan fiillerin Allah'a ait olduğunu idrak etmesidir. Hallac-ı Mansur En-el Hak sözünü söyleyince tasavvuf ilmine vakıf olmayan zahir ulema bu söze şiddetle karşı çıktı. Sözünü Halife Mu'tasım'ın yanına götürerek fesat çıkardılar o dönemde. O sırada vezir olan Ali bin İsa'yı ona karşı kışkırtarak aleyhine çevirdiler. Halife Hallac'ın bir sene zindanda kalmasına, orada cezasını çekmesini emretti. Fakat halk yine ona gidip bazı meseleler soruyordu. Daha sonra insanların onu ziyaret etmesini de yasakladılar. İbni Ata'nın ve Ebu Abdullah bin Hafif'in yaptıkları ziyaretler müstesna. Beş ay müddetle kimse onu ziyaret edemedi. Hallac-ı Mansur'un idamına sebep olan En-el Hak sözü onun tasavvuf yolunda sahip olduğu kendi hal ve derecesine uygun ve kendi aşk sarhoşluğu içinde söylediği doğru bir sözdür. Zahiren kelime manası ben hakkım demek olan bu sözün hakiki manası ben yokum, hak vardır demektir. Size Hallac-ı Mansur'un öyküsünü, idamıyla, ölümüyle sonuçlanan öyküsünü kısaca anlatmak istiyorum. Hallac-ı Mansur En-el Hak, En-el Hak, En-el Hak diye inlerdi. Halk ikiye bölündü. Bir kısmı zahire göre hükmetti. Hallac-ı Mansur'u inkar etti ve sözüyle dinden çıktığını ileri sürdü. Bir kısmı da Hallac-ı Mansur'un bu sözüyle benliğini reddettiğini ve hakkı dilediğini savundu. Hallac-ı Mansur mahkemeye çıkarıldı, hapse atıldı, kendisine işkenceler edildi. En-el Hak deme, hüvel hak, yani hak odur de dediler. Hallac-ı Mansur sözünden dönmedi. Bizim için de hak odur dedi. İbn Ata haber gönderdi. Özür dile ki zindandan çıkarsınlar. Hallac-ı Mansur, ben ne dedim ki özür dileyeyim? Ben Halık'ı bırakıp halka yalvarmam. Bir yandan da En-el Hak, En-el Hak diye feryat ediyordu. Bağdat uleması Hallac'ın katledilmesine hükmetti, fetva verildi ve nihayet bu fetva gereğince de Hallac idam edildi. Biliyor musunuz, idam edilmeden önce, önce halk taş atmaya başladı. Atılan taşlara hiç ses çıkarmıyordu. Hatta tebessüm ediyordu. Bir dostu gül attı. O zaman birden inledi. Sebebi sorulduğunda taş atanlar beni tanımaz. Halden anlayanların bir gülü beni incitir dedi. Ellerinden, bacaklarından sonra, ellerinden, bacaklarından sonra dilini de kesmek istediler. İzin isteyip Allah'ım bana senin için bu işkenceyi reva görenleri affet diye yalvardı. Buna rağmen. Daha sonra dili ve başı da kesildi, cesedi yakıldı, külleri de Dicle'ye atıldı. Şibli Hallac-ı Mansur'u rüyasında gördü. Rüyasında sorar Hallac'a, sana azap eden ve seni asan halka Cenab-ı Hakk'ın muamelesi nedir? Hallac, benim hakkımda halk ikiye bölünmüştü. Bir kısmı benim halimi bilirdi, bana şefkat ederdi. Bir kısmı da benim halimi bilmezdi. Şeriatı muhafaza ve Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmek için bana azap ederdi. Cenab-ı Hak her iki bölüye de rahmet eyledi. Çünkü her ikisi de masumdu.
Hepimiz sonsuz potansiyelin, ki buna Allah da diyebiliriz, içinde ortaya çıkan görüntüler gibiyiz ya da hepimiz okyanusun üzerinde oluşan dalgalar gibiyiz. Kimimiz büyük, kimimiz küçük ama hepimiz aynı kaynaktan, aynı suyuz, okyanustan farklı değiliz. Aslında biz kendi içine bakan evreniz. Bu konuda hamur örneği de verebiliriz. Yaradan denilen sonsuz potansiyeli sonsuz bir hamura benzetirsek biz bu hamurun, hamurun Yaradan'ı sonsuz bir potansiyele benzetirsek ya da sonsuz bir hamura benzetirsek biz bu hamurun üzerinde oluşan farklı şekilleriz. Şekil olarak yüzeysel bakıldığında farklıyız ve gerçeğiz. Ancak nihai gerçeklik boyutundan bakınca hepimiz de biriz. Çünkü aynı hamuruz, oluşan şekiller de tekrar hamurun kendisi olmakta. Yani nihai gerçekte biz yokuz. Olan sadece hamur. Sonsuz potansiyel olan Allah. Biz bu hamurun kendisini şekillerle ifade etmesiyiz. Dolayısıyla ortada sonsuz potansiyelden başka bir şey yok. Ve bu anlamda biz denilen şey illüzyondan ibarettir. Hani deriz ya, düşmez kalkmaz bir Allah. Efendim, bütünün hayrına sevgiyle.